Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Ve ikinci bölümümüzü çekiyoruz. Onur Bey nasılsınız? Hemen duygularınızı alalım. İkinci bölüme kaç like gelir sence?
On.
on mu?
Ha, E, D, Y.
<laughs> Arkadaşlar ne olur like, at, like atın. Önceki videodan bir öncekini dokuz yüz kişi izlemiş. Yalnız biz birazcık video dışı kasıldık. Ne olur bize kızmayınız. Çünkü abi ilk başlarındayız bölümlerin. Onur.
Ha, efendim.
Onur. Oğlum şu bulduğumuz madende şeye gidek ya. Oğlum dur lan.
Yargı dağıtalım. Yargı.
Onur sakin ol baby'si.
Ah, lan sen.
Kanka kılıcını alıyorum bir tane.
Sen ne,
Helal et ha. Kılıcım yok.
sen ne iş bro? Bro sen ne iş?
Bro ben bu iş. Çok mantıklı.
Gel gel. Hayvanlar bulmuştum. Hayvanları kesip öyle gidelim.
Tamam, kılıç almışım yanıma iki. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Bir de yorumlara beğendiğiniz videoları, şey, e, sevdiğiniz oyunları yazarsanız mutlu olurum.
Oyunda
Çünkü oynamaya çalışacağım çalışabildiğim kadar. Bir de hmm, yorumlara like yazanların hepsine kalp atacağım. Bunu unutmayın. İki kişi kalmış lan burada. Hani çok vardı.
kesmişim lan hepsini. Yok lan daha var.
Aa dur, yemeğini almamışım. Ee.
Bak bak daha çok var. Daha var. İki tane de şurada var. Ben iki tanesini da ekledim.
Oh.
Bu videoya like atmayanların hepsini veya abone olmayanların hepsini Goril Faruk kes.
<laughs> İçime bir yandan kötü bir gülme geldi böyle. Kendimi şeytan gibi hissettim. Oğlum sen neredesin?
İnekleri kesiyorum.
İnekleri kes de. Ben seni göremiyorum de.
Ve bitti. Bir sonraki. Oh, on tane et yaptım. Aa tavşan.
Hani lan? Kanka tavşanı öldürme, yemek. Aa doğru lan, yemek çıkıyordu, pardon, yemek çıkıyordu.
Aa bir sürü tavşan var. Bak çabuk gel. Arkanda. Gel bak bir sürü tavşan var. Dört tane.
Oo yemek.
Gel.
Yemek yemek yemek.
Tavşan. Seni kesmek istemiyorum.
Tavşan yemek görevimiz.
Seni kesmek istemiyorum ama seni kesersem başarım alacağım. İlk günde tavşan. Oradan oraya tıklamayı kes.
Harbi lan, başarım aldım.
Son.
Abi öldürmek istemiyorum ya.
Biz çok istiyoruz sanki. Yemek yemektir birader. Ye her şey.
Hayır.
Ben vallahi üç tane öldürdüm. üç tane yemeğim var. Tavşan postunu ne yapıyor biliyoruz?
Sen ne yaptın oğlum? Zaten üç tane taşıyan, dört tane taşıyan vardı. Birini ben üçünü sen niye öldürdün lan? Seni.
Kanka bir şey diyeceğim. Tavşan postundan bir şey yapılıyor mu? Yapılmıyorsa sana ver. Ev nerede kaldı acaba? Oha acıkmışım lan ben.
Gel benimle eve götüreyim.
Neyse.
Neyse.
Kanka koşma da. Ya da dur ben bir tane bir tavşan öldüreyim.
Ay dur oğlum açım ben ya.
Hı, oha Onur. yedi tane taşıyormuş ya.
Ya oğlum.
Ne yaptın oğlum? Buraya iz mi bıraktın?
Dedim ya.
Ha gördüm evi.
Bas gaza işte sana bas gaza var.
Bu sefer sen sen göremedin bu sefer. Ah acıdı.
Wait. Wait.
Kanka aslında kapıları kapatmamıza gerek yok biliyorsun da. Çünkü daha zombi giremiyor.
Hayır ya açık kalsın bir kere.
Evet, yemek.
Ya hadi gel madene inelim.
Yemek pişsin kanka, yemek pişsin.
Gel gel gel.
İneriz ona yemek. Bir şey diyeceğim. Hmm, derin var mı?
Kardeşim senin sandıkta, benim sandığımdan neler alıyorsun ya?
Kanka deri arıyorum. Bir tane derin var mı?
Tamam git ne?
Bir tane derin var mı? Var mı?
Ah.
Oğlum deri deri. Deri bildiğin tavşan postu bu. Allah'ım ya.
Kanka ee, yok.
<gasps>
Neyse. Kanka baksana bana bir.
Ne oldu?
Yok kanka. Derim yok.
Onur.
<laughs> Al son bir tane kaldı. <laughs>
Ah teşekkürler. Evet. Ben de kendime ayakkabı yaptım. Çünkü biliyorum hep. Ne yapıyorsun lan sen?
Yanlışlıkla kırdım kardeşim ya Allah.
Kendime bir tane ayakkabı yap.
Tamam gel.
Onur öleceğim bak. Üç buçuk kalbim var.
Üç buçuk mu?
Evet.
Al. Al koçuma. Al. Al.
Oğlum bana niye veriyorsun salak? Direkt buraya koysana.
Yemek ye yemek.
Hadi gidelim. Gel.
Gidelim.
Kanka demir kazman yanında da.
Tamam. Lan merdiven yapmışsın burada. Oha, merdiveni ne etmişsin? Oğlum sen...
Sen drone şu. Gel. Hadi gel gidelim araba. Lan.
Lan neredesin?
Kim sıktı? Kim sıktı oğlum?
Ha, meşale yok yanımızda hiç, biliyorsun da. Allah ne verdiyse ben koşuyorum. Allah ne verdiyse işte. Çok bir şey vermemiş galiba bize o.
Oo, iki kişilermiş, iki kişilermiş. Hiç, hiç arkamda dönme, iki kişiler. Bravo.
Ne oldu lan? Lan öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öldüm.
Hayır.
Bir de çok kötü bir yerde öldüm. Bakayım lan, video kaydı devam ediyor mu? Ha? Tamam. Oğlum ya, hiç ölünmeyecek yerde öldük ya. Ona gıcık olurum işte. Kanka sen bütün düşmanları hallet.
Oh, demir buldum. Lapis buldum. Lapisle demir.
Oğlum lapisi ne yap? Demir tamam da.
Lapis lazuli oğlum. Büyü basarız. Büyü basarız.
Hı. Kanka bu arada benim öldüğüm yerde eşyaları aldın mı?
Ama senin nerede olduğunu göremedim ki.
Kanka altta düştüm işte yere ya.
Eee oraya gideyim de zombiler beni bitirsin. Ne zombiler var orada sen biliyor, bilmiyor.
Biliyor biliyor ama rastgele iniyor, ne yaparsın? Ne yapasın işte, hayat bir dur. Bir dur. Nerede bulmuştun sen o hmm, demiri diyecektim ama demir gitmiş.
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
<laughs> Ne demir olmasın mı?
Hayır!
Ben geldim.
Lapisim gitti bir tanesi.
Olamaz. Çok büyük bir iş.
Ah, düşüyor. Oha, oha, oha. Kanka inme.
No.
İnme.
Bilmiyorum zaten. Bir tane meşale alayım.
Kanka geçmiş olsun, ben öldüm.
Öldün mü harbiden?
Kanka bir sürü var var ya. Gittik kanka oraya in, inemeyiz biz.
Oğlum yapacak bir şey yok da. Şey arıyorum ya. Aa, demir buldum.
Ya gittim oğlum.
Demir var.
Ha?
Demir var.
Tamam benim eşyaları almalıyız kanka, çok değerli şeyler vardı.
Sen al ya. Ben şu anda alamayacak durumdayım. Demiri kazmak için etrafımı kapattım, düşün. Bir yerde havaya uçurdu bir şeyi. Bizim arkadaşımız. Onur abi.
Aşağıda sır varmış lan.
Bu arada abi maşallah yani.
Ya of neyse. Aa!
Her yer cayır can. Allah belanı. Lan üstüme.
Yardım. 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 Ah!
Kanka ben çıkıyorum buradan. İki tane demir aldım. Ben gidiyorum buradan.
Kanka benim eşyaları almalıyız ya.
Sen al kanka, ben bilmem. Ben gidiyorum. Tamam ben de öleceğim. Tamam. Allah kahretmesin.
Çok, çok değerli şeyler vardı, ben bırakamam kanka.
Sen git al vallahi, ben ölüyorum. Tamam oğlum. Güzel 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 güzel. Git buradan özel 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 özel. Lan oğlum dur ya.
Abi bu kadar zombi olmasın be ya.
Kanka seni korumaya geleyim mi diyeceğim ama.
Ha. Gel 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 gel. Yardıma ihtiyacım var, gel.
Har
Arkadaşını böyle bırakamazsın.
Kanka bir saniye, ben de bir tane zombi basarak kaldım. Öleceğim. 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 Ölmedim. Allah'tan. Öleceğim öleceğim dedim. Ama ölmedi. Öleceğim öleceğim dedi. Ama ölmedi. Haberlerde kendini çıkarıverdi.
Kanka burada bir sürü a da ı a a.
Ne oldu oğlum?
Yardım.
Bir saniye ya.
Yardıma ihtiyacım var. Var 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 var, çok lazım.
Ü- üstten üstten eşya toplayıp geleceğim.
Yardım lazım yoksa.
Üstten eşya toplayıp geleceğim.
Kanka eşyalar gidecek ya. Ya Allah ya Bismillah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allahu Ekber.
Allah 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 Allah. Kay on üç tane yemeğim var. Yemek getireceğim. Oh varmış Allah'tan Allah'tan. Kova yapıp geliyor. Ha. Sen... Oğlum bir kalbim var. Şimdi bir tane bununla koysam ne olur? Lan delisi.
Last değil olurum.
Al yemek vereyim dur biraz. Gel gel.
Evet.
Al, al, al. Tamam.
Çok verme. Ben atlayacağım aşağı. Ya bu kadar da abartma.
<laughs> Almadım bu arada.
Vay pes.
Kova yapayım mı?
Tamam gel gel. Ya gel gel, ne olursa olsun gel.
Kova yaptım. Kova yaptım, kova kova. Neredesin sen ula ula?
Oğlum o eşyaları bir an almıştım ama sudan çıkamadım.
Gel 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 gel.
Çoktu. Şeref yok.
Salak. Niye alta atlıyorsun?
O şeref yoksa çok saati.
Kim o? Birader hemen şurada. Kanka blok atayım mı birkaç tane?
Yok mesela.
Kanka bas.
Ya oğlum burada beni dövüyor.
Direkt bas yani. Ama ben ölüyorum. Ben öldüm bu sefer.
Of ben de ölüyorum. Ana eşyalar Aşağı gittim. Ah son anda öldürdüm.
Abi bütün eşyalarım aşağıda mı şu an?
Sanırım onlar da gitti bazıları.
Suyun en altında yani.
İkimizin de eşyaları çoğu aşağıda. Ama kovan bende, kılıç da bende.
İyi, kova sendeyse süper. Kova kaybolmasın. Ona üç tane tarım tarımımızı o
Kazmam da bende, demir kazma. Demir kazma da bende.
basıyorum ben, geliyorum hemen.
Gel gel.
Oğlum gelemiyorum ki şu hıyar tarafından. Alta iniyor.
Kanka çık. Çık da ben indireyim şunları da.
Kanka indirmiyor mu zaten? Ben alta iniyorum. Hmm, her şey burada. Allah belanı. Allah belanı. Allah belanı.
Allah belanı. Allah belanı. Allah belanı. Aldın mı eşyaları?
Aldım.
Bas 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 bas.
Öldüm.
Ya ben de öldüm. Gel bas.
Biz baştan başlayalım bence bu bölüme.
Eşyaları sanırım bak. Hayır. O eşyaları alacağız. Biz neyiz? Biz süper. Biz neyiz oğlum?
Ben bilmem birader.
Biz, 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 biz neyiz oğlum?
Tabii. Kanka.
Oğlum bir saniye inat ettim ben alacağım.
Neyse.
Benim eşyalarım burada değil ki.
<sighs>
Benim eşyalarım burada değil ki. Ben başka yerde düştüm.
Kanka benimkileri al o zaman.
Burada da
Benimkileri al gel.
bir tanesini alabilirdim. Arkamda da şu an hayvan kadar ordu var. Etrafımı da göremiyorum net.
Ben de geliyorum. Geliyorum kanka.
Şu an nereye gittiğimi görmüyorum ama güzel gidiyorum. Ölmedim.
Nereye gittiğimi görmüyorum ama güzel gidiyorum, ölmedim. Bravo. Ha bütün...
Ay ay zombi.
Ha. Geliyorum alta.
Oh ben kurtuldum. Aa kristal buldum bir sürü.
Oğlum ben yine öleceğim ya. Ben yine öleceğim ya.
Kanka kristal buldum kristal. Kristal.
Kristal. Allah belanı. Oğlum.
Kanka. Sanırım şu an gözümün önünde deprem bloğu var.
Kanka öleceğim galiba. Ne bloğu mu?
Kanka. Manşet buldum.
Kanka bu arada neredeyse bütün eşyaları geri aldım. Ben çıkıyorum.
Kanka manşet buldum manşet.
Kan oğlum diyorum ki sana neredeyse bütün eşyaları geri aldım diyorum, sen manşet buldum manşet.
Lan manşet manşet. Hiç Allah'ım inşallah atlayacağım şey ölecek Allah'ım. Yes kurtuldum. Hayattayım.
Abi yedi tane yedi tane demir var şu anda üstümde bütün eşyaları aldığım için.
Kanka ben manşetteyim. Lan
Ama sen galiba, ben yukarı çıkayım en iyisi.
ya abi manşet Bulmuştum. Hani vagonların oldu.
Nasıl lan? Ha.
Vagonlar, altınlar, elmaslar, altın.
Abi. Oraya gideriz de biraz daha güçlenelim. yedi tane zaten demirimiz var. Ben buradan çıkabileceğim mi? Asıl soru. Vuramadım ona da.
Ha gördüm seni. Geç geç, ben seni vurayım şunlara. Aa burada demir yok lan, demir değil. Kanka bana eşyalar da ver ya.
Ha gel çıkak. Gel çıkak. Gel gel gel.
Sen bana eşyalardan bir alsana.
Mesela al şu yeleği vereyim.
Tamam.
Sonra bam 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 yemek vereyim.
Bitmiş bu. Ee, benim pantolonumu ver.
Sonra paltonumu, o benim paltom ya. Sen de ayakkabımı ver.
Hı hı.
Var mı benim ayakkabım sende? Yok.
O orada kanka, o aşağıda kaldı.
Orada. Öyle demek iyi oluyor.
Bak gidiyorum lan. İnat olsun gidiyorum lan. Bak şimdi sana inat. Hepsini toplayacağım. Yani. Yani.
Yani error. Demeye çalışıyorsun bence. Kanka ben yatıyorum gel. Ne oldu?
İmdat.
Sabah sabah mı oldu lan?
İmdat.
O sabah olmuş. Kanka ben gidip su bulmaya gidiyorum ben. Ben gidip su bulmaya gidiyorum ben.
Oğlum hadi bir şey yapalım da videoyu kapatalım. Kaç dakika oldu hadi.
Kaç dakika olmuş lan? Bakayım hemen. Bakabilir miyim? on yedi dakika olmuş kanka. Çok da uzun bir zaman değil yani.
Tamam hadi bir şey yapalım. Ben de, ben de bir şeyler yapacağım değil mi kanka yani ödev ödev yani.
Tamam da dur. Tarlayı yapalım bitirek. Kanka git evde çapa yap çapa.
Arkandayım desem.
Oğlum git çapa yap diyorum ya.
Çapa, çapa yani sen yani çapa sen var demek.
Ne diyorsun oğlum? Siri gibi konuşma bak.
Yok öyle bir şey yok.
Çapa sen çapa çapa çabalasana.
Çapa, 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 çapa.
Her şeyi ben yapacağım ya. Her şeyi ben yapacağım değil mi?
Her şeyi.
Her şeyi evet.
Vay be.
Vay be evet. Çok emeğim var. <laughs> Kendi kendime değişik sesler çıkarmaya başladım artık. Cüble birthday, birthday, birthday. Şunları geri koy. Koy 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 koy. Tamam abi geliyorum hemen. Çapa yapacağız. Çapa yaptık da. Çapamı alayım hemen.
Gel. Gel.
Niye lan?
Kanka gelsene şu koyunları alalım. İki dakika.
Kanka bak buralara zıplama, tamam mı?
Tamam gel.
Zıpla düzeltirim de.
Şurayı da yap. Kanka şurayı da düzelt yol.
Ne? Allah belanı, zıplama dedim, ben zıpladım.
Şurayı da düzelt.
Lan oğlum bununla düzeltilmiyor. Ne yapıyorsun oğlum ya? Ben bir daha su almaya gidiyorum.
Ee,
Sucuk cuk cuk sucuk cuk cuk kuyruğun nerede? Lan oğlum.
kuyruğum yok, kuyruğum yok.
Ne yapıyorsun sen?
Karnı sıkı beni.
Aa bu arada kum buldum. Cam yapabiliriz.
Aferin. Camına gerek var oğlum.
Ama gerek.
Madende yaşıyoruz lan.
<laughs> Aferin diyor. Aferin, aferin oğlum. Bu da bir başarı.
Sana sürpriz vereceğim.
Verme bana.
Kalkan, bir kalkan verdim. Şimdi
Ben sana hiç neden sürpriz... Kanka o demirleri aldın da.
hayır.
Abi ne kadar su gerekiyor ya. Dört tur taşıyalım da bitsin şu iş. Acıktım yani ama şimdi yani. Benim güzel karnım yemeklere doyamayacak mı? Nereye gidiyorsun lan hıyar? Lan, lan, lan. Buraya koyarsak. Oo yaptım. Ne yapıyorsun lan? Ne izliyorsun beni?
Tarlaya baksana. Özkan. Kanka. Sadece bir sıkıntıydı ya. Özkan. Özkan. Ananı sikeyim. Sana dur dur. Hediye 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 hediye. Dur hediye vereceğim. Dur. Al. Hediye.
Bunlardan benden çaldın lan.
Hediye. Hediye. Puh.
Hak ettin ama.
Hadi.
Kalkanla geliyordum bak.
Hayır.
Burayı ne hale getir.
O orayı e, gelme diye yapmıştım da.
Yani engel olamadın galiba ama.
Yani. Şimdi Özkan.
Ha.
Sen bana ne diyordun?
Ne mi diyordum?
Abi pardon abi. Abi.
<laughs> Gel gel hadi. Şu tarlayı yapalım da bitireceğiz videoyu artık yani. Lan oğlum bir dur.
Tamam tamam tamam. Tamam bir daha yamuk yaparsan.
Abi. Bir daha yamuk yaparsa abi. Abi.
Bu tarlayı biraz daha büyütek ya.
Ya sen bana su ver kanka. Kova ver. Ben sana sınırsız su yapayım.
Ya sınırsız su nasıl yapılır biliyoruz biz de yani.
E yapsana oğlum.
Tamam da dur. Şu ağacı bir şuradan.
Kovayı ver bir dakika ya.
Şu ağacı bir şuradan kaldırayım ben.
İki dakika vermezsen. Kanka vermezsem şerefsizim. İki dakika versene.
Dur ya.
Hadi.
Hmm, böyle daha olacak.
Gidiyor.
Lan oğlum. Bura böyle.
Aa, pardon pardon şey. O yüzden onu sandım.
Abi, oğlum yeter artık yani.
İki. Yeter.
Tamam.
Ha bir dakika kovayı verir misin kanka?
Kanka üç tane kalmış. Var mı sende? Al Allah seni ne.
Bir dakika.
Lan dur. Yanlışı ne yaptım? Al kova. Kazmamı ver.
Kovayı iki saniye. Ha, bir dakikalık kovayı verirsen geri gideceğim.
Verdim lan, verdim sende.
Kova bende. Aa, buradaymış. Ah.
Şimdi abi ben tohum bakıyorum içeride. Var mı acaba? Vardır illa. O bende yirmi bir tane tohum, tohum var ve altı tane de meşe fidanı var.
Baksana bir.
Lan.
Gel. Esma.
Ne oldu?
Bak. Bak.
Ne oldu? Akıyor kanka.
Bak.
Ha.
Bak mesela bunu al. Koy. Buradan al. Koy. Buradan al. Tekrar koy. Buradan al. Tekrar koy. Sınırsız su.
Kanka sekiz tane var. Şuraya da bir tane su koyar mı?
Kanka.
Şuraya da birazcık su koyar mısın?
Sınırsız suyu acayip fazla kullanınca ara sıra şey olabiliyor. Ama tekrar yaparız.
Ne olan?
A- aş- aşırı fazla kullanırsak ara sıra bozulabiliyor. Ben de bozulmuş bir kere. Aşırı fazla kullandım.
Ya aşırı aşırı fazla kullanmayız zaten ya.
Aslında o kadar fazla değil lan. Kullanmıyoruz. En fazla yüz tane falan yapıyor.
Kanka gelsene. Şuraya etrafına falan bir su koy ya. Heh, koy buraya.
Sen bir dakika ben senin kırdığın yerlere koyayım.
Ya buraya koy.
Tamam sen kır, ben de sınırsız suyumuzu
Buraya da koy. Tamam yeter ya.
buraya koyayım. Ha. Kanka yanlışlıkla bastım. İki dakika koysana.
Ne?
Kanka her yer tarla olmasın. Ben nasıl geçeyim zıplamayarak? Bak kırılıyor. Bir şey yapalım. Yapalım.
Kanka buralara şu ağaçları kırak mesela. Tamam mı?
Bak yine kendi zıplıyor kanka. Karakterimin kendi zıplıyor. Bak. Şu tarz her şeyi bozuyor kanka.
Ha otomatik zıplama, otomatik zıplamayı kapat.
Hayır şu kır kanka.
Şu taş zıplatıyor bizi.
Yo bak beni zıplatmıyor. Otomatik
Lan bizim eşyalar aşağıda kaldı.
kalsın boş. Yo ben onları aldım dedim ya.
Evet tamam ya, boşver.
Aldım, hatta yukarı çıktım.
Lan gitti.
Az canı aldım işte.
Gitti gitti gitti. Kanka bana odun ver o zaman. Ben de biraz gelişeyim. Hiçbir şeyim yok.
Beş tane odunum var. Beş tane odunum var.
Tamam bana da ver de ben de gelişeyim.
Neredesin?
Dersin ama. Dersin. Dersin.
Hadi gel videoyu bitirelim.
Sen kafasını yapacağım. Şey buldum gelişeyim. Yapacağım.
Gel hadi Onur, videoyu bitirek, yeter artık bu kadar. Bu tarlayı sonraki videoda düzeltiriz. Ne yapıyor lan o? Akşam da oluyor hazır, gel. Gün batımına doğru bakarak bitirelim. Ve döneyim arkamı. Gel. Biraz açım ya, yemek var mı? Evet, evet arkadaşlar, videoyu sev beğendiğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de yorumlara like yazan herkesin yorumuna kalp atacağım.